Yaptı sevgili kral. Bu da üçüncü gol.
Yücel bu sağ bek ne iş yapar ya? Sağ bek Mert Müldür ne iş yapar ya?
Evet.
Evlere şenlik ya. Bütün goller sağ taraftan geldi ya. Kendilerinin solundan. Baksana hep vuruşlar nereden?
Ama ama
Sıfıra iniyorlar. Yücel sıfıra iniyorlar. Çizgiye iniyorlar. Kesiyorlar penaltının üzerine. Ya bir penaltının üzerinde bir tane futbolcumuz dursun ya. Allah aşkına dursun ya. Ya bir, hoca bir şey söylemiyor mu Montella?
kral tamam Mert Mert Kral Mert Müldür tamam da bunun önünde Yunus oynuyordu.
Bir şey söylemiyor musun ya?
Yunus'a bir şey demeyecek misin?
Demez miyim? Yunus da oyunda yok. Yunus da ortalıkta yok. Yunus da sahada yok. Yürüyen bir Yunus var. Mücadele etmeyen, geriye gelmeyen, e, Mert'e yardımcı olmayan e, e, Yücel bir Yunus var. Yücel bak. Biz bu takıma karşı kesinlikle hücum oynamayacaktık. on bir futbolcumuzun on biri de ikinci bölgenin ilerisi üçüncü bölgeye gitmeyecekti Yücel. Çünkü sen buna pas yaptırırsan, sen buna açık alan bırakırsan, sen hücum yaparsan çok çabuk kontrata çıkabilecek yetenekte, kalitede oyuncular olduğunu görmüyor musun ya? Bunu ben görüyorum. Hocam sen neyi seyrediyorsun? Hangi maçı seyrediyorsun? Sen buna hazırlanmamışsın hocam. Sen İspanya takımını seyretmemişsin hocam. Ben bunu derim. Ben yanlış yaptığını düşünüyorum fazlaca. Ya İspanya takımının oyuncularının kalitesini hangisinde var bizim Türk oyuncularda Allah aşkına arka ya Montella soruyorum sana ya.
Evet.
Al- Bakar mısın ya? Ya Yücel yani şu altı golü
Dördüncü gol kral. Dördüncü gol. Dördüncü gol. Ferran Torres oyuna giriyor.
bak nasıl yakalamışlar?
E, duran toptan e, kontratak.
Kontratakta nasıl yakalamışlar?
Duran top. Kornerden full kontratak yapıyorlar. üçe iki yakalıyorlar. Bizim geri dönüşlerimiz bu maçta iğrenç, çok kötü. Takım halinde savunmamız çok kötü. Geri dönüşlerimiz kötü. E, dört vitesi olup geri vitesi olmayan araba gibi. Burada Lamine Yamal bakın e, e, en yüzde yüz olana atıyor ve orada da e, Ferran Torres bunu gol yapıyor Uğurcan'ın bacaklarının arasından. Kral bir sonraki beşinci gol. Bakar mısın? Yine Merino bir maçta üç golü ilk defa bize attı. E, on sekizin üzerinden e, bu golde de dörde dört böyle bir şey yok. beşe dört bu kadar geri dönüşler bu kadar olur mu ya? Milli takımda bu kadar iyi oyuncular, oyuncu grubu var dediğimiz yerde bu kadar kötü savunma yapılır mı? Yine vurdurduk bomboş ve gol. Burada Uğurcan'ın hatası var mı? Onu sorayım kral.
Ya olmaz olur mu arkadaşım? Ya Yücel, bizim futbolcular İspanya'yı küçümsemişler. Biz İspanya'yı yeneceğiz, yeneriz diye sahaya çıkmışlar. Ya Gürcistan değil ya. Bu takım Bulgaristan'da değil arkadaşlar ya. Sahada ne kadar koştunuz ya. Ben iddia ediyorum bu futbol oynadığınız futbolda bu maçta en az koşan, en az faul yapan, en az korner atılan, en çok mesafe olarak koşulmayıp hava toplarında eksi olan bir milli takım seyrettik ya. Hayal kırıklığı ya. Türkiye'de bu maçı seyredenlerin hepsi hayal kırıklığına uğradı. Neden? Yanlış taktik.
Yanlış düşünce. Kendimizi havaya sokmamız, Montella'nın maçı analiz edememesi, Montella'nın sorunları çözememesi, Montella'nın her naneyi bildiğini düşünmesi, Montella'nın santrforsuz oynaması. Ya bir adamı koy oraya, dördünü arkasına koy, ikinci bölge ile birinci bölge arasına, ya diğer beşliği de koy çizginin üzerine, çek otobüsü kardeşim ya. Ya arkadaşlar bugüne kadar altı sıfır yenildiğimiz uzun zamandır böyle bir maç yoktu. Ya isteseler on sıfır yaparlardı ya. Vallahi vites düşürdüler Yücel. Vallahi billahi vites düşürdüler.
Geleceğiz kral. Geleceğiz. Kral geleceğiz.
Koşmadılar. Ha?
Geleceğiz. Altıncı gol.
Ha, nereye geldiniz?
Yine yine bakar mısın?
Gel bakalım.
Geri dönüş yok. beşe üç. Kaleci altıya üç. Ee, burada da Mikel Oyarzabal'ın pasını Pedri. Zaten bu maçta üç tane Merino, iki tane Pedri, bir tane de Ferran, Ferran Torres attı. Altıncı gol. Burada da yine çok rahat arkaya sarktılar ve Uğurcan'ı mağlup ettiler. Sevgili Kral. Kral, bunun haricinde hem Michael Oliver'ı, İngiliz hakemi soracağım nasıl diye, hem de bizim her seferinde bu pozisyonlarda e, arkaya sarkmamızı, rakibin arkaya sarkmasını nasıl buluyorsun? Biliyorsun bizim stoperler Merih ve Abdülkerim'di.
Yani bu ya Yücel, niye çıkıyorsun kardeşim? Niye çıkıyorsun? dört olmuş, beş olmuş, niye ileri çıkıyorsun? Yani sen e, skor bulacağını mı zannediyorsun? Gol atabileceğini mi düşünüyorsun? Yücel, orada kalabalık oluşturmak lazım. Orada adam adam oynamak lazım. Orada alan bırakmamak lazım. Sen bu takıma bu saydıklarımın hepsini yaptırdın ya. Çünkü sen oynamadın. Sen koşmadın. Sen istemedin. Sen hiçbir şey yapmadın. Hiçbir şey yapmadınız arkadaşlar ya. Çok kötü ya. Ya milli takım bu kadar az, az koştuğunu görmedim. Bu kadar disiplinsiz olduğunu görmedim. Bu kadar az faul aldığını, faul yaptığını görmedim. Korner atamadığını görmedim. Ne oynadılar arkadaşlar ya? Bu maçı tekrar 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 Montella'nın önce çok seyretmesi lazım. Sonra da futbolculara seyrettirmesi lazım. Neler yaptığını. Söyleyeceksin kardeşim, milli takım altı sıfır yenilemez. Milli takım altı sıfır yenilemez. O bizim her şeyimiz. O formayı giymek kolay değil. O forma önemli. Çok değerli. Vatanımızın